Ve herkese merhaba arkadaşlar. Ben Hakan Hoca. Bugün artı bir net köşemde harika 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 bir soruyla karşınızdayım. Arkadaşlar çıtayı yükselttik. Artık AYT sınavında, TYT sınavında gelecek gerçekten orijinal ama gerçekten böyle okkalı sorular. Arkadaşlar bakın, okkalı derken korkmayın sakın. Yani bu soruların mantığını göstereceğim ve bu soruların mantığını çözmem demek sizin deneme sınavlarında hep artı bir net öne geçmeniz demek. Her gün arkadaşlar bakın kesinlikle izleyin ve durdurarak izlerseniz ve mantığını, yöntemini öğrenirseniz arkadaşlar yapamayacağınız bence soru yok. Bakın hocam zor sorular mı çözeceğiz hep? Hayır arkadaşlar, yöntemlerini de göstereceğim hepsini. Kanalımda hepsinin yöntemini göstereceğim. Sevgili arkadaşlar bakın bir KLM üçgeni var. KLM üçgeni var. Diyor ki arkadaşlar bu KLM üçgeni dikmiş. Burası 30 dereceymiş. Bakın şurası diklik işareti biliyorsunuz. KL KM'ye dik. Arkadaşlar bu da çözdüğüm güzel sorulardan biri. Öğrencilerimden biri sormuştu. KLM üçgensel bölgesinden rastgele bir S noktası seçiyorsunuz. Arkadaşlar bu üçgenin içerisinden bir S noktası seçiyorsunuz. Buna göre seçtiğiniz o S noktası bakın SM, yani mesela burada seçtiğiniz SM SL'den küçük olacakmış. Bunun olma olasılığını soruyor. Arkadaşlar üçgenle olasılığı ne yapmışlar? Birleştirmişler. Sevgili arkadaşlar ÖSYM bu tarz soruları gerçekten seviyor. Arkadaşlar peki ben o S noktasını bu üçgensel bölgenin içerisinden seçeceğim. Nereden seçebilirim? Arkadaşlar her yerden seçebilirsiniz. Bakın buradan, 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 buradan her yerden seçebilirsiniz. Peki arkadaşlar bu soruyu nasıl yapacağız? Bakın arkadaşlar ben bu soruyu arkadaşlar yöntemini göstereceğim ve ileride de buna benzer çok soru çözeceğim. Şimdi siz buradan öğrendiğinizde ileride de rahat edeceksiniz. Arkadaşlar bu S noktasını herhangi bir yerden seçeceğime göre bu seçtiğim noktalar kümesi neyi oluşturur? Alanı oluşturur. Demek ki bu soru alan sorusu. Alandan çözülecek. Arkadaşlar ben yani S noktasını herhangi her yerde üçgensel bölgenin her yerinden seçebilirim. Ama adam bana diyor ki seçince diyor SM diyor, SM uzunluğu SL uzunluğundan küçük olacak diyor. O zaman benim burada alanı düşünmem lazım. Peki ne tarafa doğru seçmem lazım? Arkadaşlar benim S noktasını biraz daha bu 30 dereceye doğru çizmem lazım. Yani seçmem lazım ki çünkü SM uzunluğu SL'den küçük olsun. Peki nasıl yaparız? Bakın mesela şöyle çizebilirim arkadaşlar. Sallıyorum arkadaşlar. Mesela S noktasını buradan seçerseniz bakın şöyle, şöyle olur. Yani şuranın şuradan küçük olma olasılığını soruyor. Peki başka nasıl seçebiliriz arkadaşlar? İstediğiniz her yerden seçebilirsiniz. Buradan da seçebilirsiniz. Bakın şöyle, şöyle seçersiniz. Şurası S noktası şurası olsun. Şurası acaba şuradan küçük mü? Nasıl yaparız? Arkadaşlar ben bu sorularda şöyle yapıyorum. Hemen bakın arkadaşlar aklınıza ilk gelmesi gereken şey. Şu LM'ye bir orta dikme çizin. Tam ortasından geçecek şekilde bir orta dikmeyi biliyorsunuz. Hepiniz biliyorsunuz. Geometride gösterdim. Arkadaşlar bir orta dikme çizelim.
Gelin buraya 30 bakıyor ya buraya. 30'un baktığına A diyelim büyük üçgende. 30'un baktığına A diyelim. O zaman şurası ne olur? 2A olur. Arkadaşlar bu orta dikme olduğuna göre şurayı iki eşit parçaya ayırmaz mı? Orta dikme olduğu için. Bakın ben ne yaptım? Tam yukarıdan aşağı bir orta dikme çizdim. Tabanı iki eşit parçaya böldüm. Şuraya A dedim. 30'un baktığı A ise buranın tamamına 2A. Yani burası A. Burası da sevgili arkadaşlar A oldu. Peki ben bu S noktasını hala nereden çizeceğim? Hocam nereden çizeceksiniz? Eğer tam şunun üzerinden seçerseniz arkadaşlar, bakın bu orta dikme var ya, bunun üzerinden bir yerden seçerseniz arkadaşlar yanlış olur. Çünkü bakın seçtiğimi düşünün. Bakın seçtiğimi düşünün. Şöyle, şöyle çizdiğimi düşünün. Buralar eşitse arkadaşlar, burası dikse buralar eşit olur arkadaşlar. İkizkenar olur. Yani S noktası burası olmaz. Yani demek ki bunun üzerinden arkadaşlar ne yapmayacağız? Hareket etmeyeceğiz. Bakın isterseniz bir daha göstereyim arkadaşlar. Şöyle çizdik ya. Eğer S'yi bunun üzerine alırsanız buralar ikizkenar, taban iki eşit parçaya bölündüğü için burası da 90 olduğu için eğer S noktası burası olursa bakın şurası da şuraya eşit olur. Olmadı. Bize SM SL'den küçük olacak diyor. O zaman arkadaşlar şöyle çizebilir miyim? Şuradan seçsem hocam yine olmaz arkadaşlar. Yine olmaz. Bakın çok gerçekten hocam artık seçelim diyorsunuz. Yine olmaz. Çünkü taban iki eşit parçaya bölünmüş. Yine burası ile burası eşit olur. O zaman benim şunu düşünmem lazım. Hocam demek ki bunun üzerinden seçmeyeceğim. Nereden seçeceğim? Arkadaşlar şu küçük üçgen var ya, onun içerisinden herhangi bir yerden seçersem oluyor. Yani mesela şuradan seçebilirsiniz arkadaşlar, fark etmez. Yani içinden seçtiğiniz andan itibaren, yani içinden seçtiğiniz herhangi bir yerde arkadaşlar kesinlikle SM SL'den küçük olacak. O zaman peki ben ne yapacağım? Arkadaşlar şuradaki üçgeni görüyorsunuz. Şuradaki üçgenden arkadaşlar alanını bulacağım. Bu üçgenin alanını bulmak çocuk oyuncağı arkadaşlar. Bakın burası 60 olduğunu biliyorsunuz. Şurası 60. Şurası 60. Bakın 60 A'ya bakıyorsa arkadaşlar 30 nereye bakar? A bölü kök 3 olur. Şurayı hemen silelim arkadaşlar. Siz de rahat edin. Şurayı silelim. Şöyle. Evet arkadaşlar 60 A'ya bakıyorsa 30 ne olur? Yükseklik A bölü kök 3 olur. Değil mi arkadaşlar? Peki bu üçgen alanı nasıl bulurum arkadaşlar? Şu üçgen alanına. Çünkü bunun içerisinden seçeceğim artık. S noktası bu üçgenin içerisinde. Bu üçgen alanı nasıl bulunuyor? A yükseklik A bölü kök 3. Tabanı ne? A. Arkadaşlar neye böleceğiz? 2'ye böleceğiz. Bu üçgen alanı. Peki tüm üçgen alanı ne? Olasılık neydi arkadaşlar? İstenilen durum bölü tüm durumda, hatırlayın. Tüm durumda bizim en büyük üçgenimiz arkadaşlar. Bakın 30A ise burası 60 olduğu için sevgili arkadaşlar 30A'ya bakıyorsa 60 neye bakar? A kök 3'e bakar. Peki bu dik üçgen alanı nasıl bulunur? Dik kenarların çarpımı yarısı. A çarpı A kök 3 bölü 2. O da şöyle oldu. Sevgili gençlik. Burası ne oldu? Yukarısı. Şöyle şurayı silin. Biraz daha küçültelim. Arkadaşlar A kare oldu.
A kare bölü 2 kök 3 biliyorsunuz. 2 kök 3. Bakın 2 ile kök 3 yaptım. Burası ne oldu arkadaşlar? A kare kök 3 bölü 2 oldu. Arkadaşlar birinciyi aynen yazıp ikinciyi ters çevirip çarpalım. Yani şurada yapalım. A kare 2 kök 3. İkinciyi ters çevirip çarptım. 2 bölü A kök 3 geldi. Değil mi arkadaşlar? İşlem hatası yapmayalım. Siz beni arkadaşlar yaptıysam affedin. Şunlar gitti. Biliyorsunuz A kare tabii. Bakın şunu şunu çarptığımızda şuranın A kare olduğunu gördük. A kare biliyorsunuz. A kareler gitti. Arkadaşlar 2 bölü. Bakın kök 3 ile kök 3'ü çarpın 3 oldu. Burada da 2'miz var. 2 kök 3 oldu. 2'lere bay bay dedik. 1 bölü kök 3. Arkadaşlar bakın işlem hatası yapmayalım. Bir daha bakalım. 2'ler buradan gitti. Bununla bunu çarptık. Ne oldu arkadaşlar? 3 oldu değil mi? Bununla bunu çarptık. 3 oldu. Şurası 3 olacak arkadaşlar. Şöyle yapalım. Bir daha şurayı düzeltelim. O kadar soruyu, orijinal soruyu çözdük. İşlem hatası yapıyoruz. Bunlar gitti. 2'ler gitti. Kök 3'e kök 3'e 1 bölü 3 çıktı arkadaşlar. Harika bir soru oldu. Arkadaşlar bakın korkmayın. Lütfen bu sorudan korkmayın. Bu soru arkadaşlar alan sorusu olduğunu bundan sonra siz böyle bir soruyla karşılaştığınızda ki karşılaşacaksınız. Alan sorusu Hakan Hoca alandan çözmüştü. Evet arkadaşlar bakın orta dikme çiziyorum. Orta dikme çizdikten sonra arkadaşlar demin size söylemiştim. Eğer bu orta dikmenin üzerinden bir yerden seçerseniz arkadaşlar olmuyor. Bakın bunlar eşit oluyor. Çünkü tabanlar arkadaşlar iki eşit parçaya bölünmüş dik olduğu için burayla buraya eşit oluyor. Demek ki bu üçgenin içerisinden seçeceğim. Şu üçgenin içerisinde. Bu 30 dereceyi niye vermiş? Arkadaşlar bize iyilik olsun diye vermiş. 30 dereceyi kullanalım diye. Buradan da arkadaşlar uçuşa geçiyoruz. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorum atmayı da arkadaşlar benim için atın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.